Herkese merhaba arkadaşlar. Yaşam'ın İğne Oyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kibar, narin bir model göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bu modeli Instagram'da gördüm. Çok çok hoşuma gitti. Çok kibar olduğunu gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapım aşamalarına geçelim isterseniz. Şimdi araya 8 tane boş zürafamızı yaptık. Şimdi hemen bir tane daha zürafamı yapıyorum. Ve tekrar yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar hazırladığım yuvanın içerisine 5 tane kirpik yapıyoruz. Bu büyüklükte 5 tane kirpiğimizi yapalım. 5 tane kirpiğimizi yaptık. Şimdi araya 8 tane boş zürafamızı yapıyoruz. 1 2 3 4 6 7 ve 8. 8 tane boş zürafamızı yaptık. Şimdi tekrar 9. zürafayı yapıyorum. Tekrar yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Aynı yuvanın içerisine 5 tane kirpiğimi yapıyorum.
Bu şekilde 5 tane kirpiğimi yaptım. Şimdi tekrar 8 tane zürafamı yapıp 9. zürafada yine bu şekilde 5 tane kirpiğimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir iki tane daha yapıp hemen geri dönüyorum. Pembe ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4. Bu 4 tane zürafayı biz kullanacağız arkadaşlar. Şimdi modelimizi yaparken. Şimdi şuradaki zürafaya bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle bir tane düğümümü attım. Hemen sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zürafaya bu şekilde geçiş sağlıyoruz. Şimdi aynı zürafanın içerisine girerek bir tane kirpik yapıyoruz. Bu şekilde bir tane kirpiğimizi yaptık. Şimdi tekrar zürafa yaparak geriye dönüyoruz. 2 ve 3. Tekrar geri dönüyorum. Yine kenar kirpiğimi yapıyorum. Ve yine zürafa yaparak ilerliyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve yine kenar kirpiğimi yapıyorum. Bir tane zürafamız kaldı. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, en tepeye bir tane gözlemem kaldı. Tekrar aynı gözlemeye batarak bir tane daha kirpiğimi yapıyorum. Şöyle tepeye de kirpiğimi yaptım. Şimdi ipimi şu alttaki yeşil pırpıra doğru indiriyorum.
Tekrar şuradaki boşluğa gelerek yukarıya doğru ipimi çıkarıyorum. Tekrar bir tane kirpik yapıyoruz. Ve hemen yandaki pırpıra gelerek ipimizi aşağıya doğru indiriyoruz. Tekrar yukarıya doğru çıkıyoruz. Tekrar tepeye bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Yine ipimi aşağıya doğru indiriyorum. Ve yine yukarıya doğru tekrar kirpiğimi yapıyorum. Ve hemen yandaki pırpıra geçerek tekrar kirpiğimi yapıyorum. İpimi aşağıya doğru indiriyorum arkadaşlar. Ve yine yukarıya doğru ipimi çıkarıyorum. Bu şekilde tekrar son kirpiğimi yapıp bu şekilde bitiriyoruz. Hemen bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şu pırpırın yanındaki zürafaya gelerek bir tane düğümümü atıyorum. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. zürafaya gelerek şöyle ipimizi karşıya uzatıyoruz.
Tekrar aynı zürafaya batarak kenar kirpiğimi yapıyorum. Zürafa yaparak geri dönüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Kenar kirpiğimi yapıyorum. Tekrar geri dönüyoruz. Yani 4, 3, 2, 1 şeklinde kenar kirpiklerini yaparak ilerliyoruz. Şöyle tepeye de bir tane kirpiğimi yapayım. İpimizi şu yeşil pırpırın içerisine girerek aşağıya doğru indiriyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Bir tane kirpik yapıyoruz. Ve yine ikinci pırpıra gelip ipimi aşağıya doğru indiriyorum. Yine yukarıya doğru ipimi çıkardım. Tekrar bir tane kirpiğimi yapıyorum. Aşağıya doğru ipimizi indiriyoruz. Tepede de son kirpiğimi yapıyorum.
Bu şekilde modelimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Dediğim gibi güzel de bir ütü yaparsanız şahane bir model. Ben çok beğendim. Çok kibar, çok narin duran bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yüklediğimiz videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomdan haberdar olmak isterseniz zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır.